Herkese merhaba, basketbol kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Koç. Bugünkü videomda nasıl etkileyici sweep yani süpürme hareketi yapılır size onu göstereceğim. Tekrar merhaba arkadaşlar, değerli basketbol koçları ve basketbol oyuncuları. Bugünkü basketbol eğitim videomuzda nasıl etkili sweep yani süpürme hareketi yapılır onu göstereceğim. Tabii antrenör arkadaşlar olsun, oyuncu arkadaşlar olsun, antrenmanlarda tek istedikleri şey oyuncularım ya da kendisi oyuncuysa nasıl kolaylıkla adam geçerim. İşte bunun cevabı <laughs> bu videoda iyi izlerseniz antrenörler olsun, kendi oyuncularınıza da hep gösterirsiniz. Eğer oyuncuysanız da kendiniz bu videoları izleyip daha da kendinizi geliştirip oyuncu geçebilirsiniz. Şimdi ben başta burada anlatayım nasıl sweep hareketi yapılır. Önce stance'da duracağız gene her zamanki gibi ya da üçlü tehdit pozisyonunda, burada olabilir ya da burada, fark etmez. Ama her zaman dediğim gibi videolarımda bence üçlü tehdit pozisyonunda şurada başlamak daha uygun. Hem oyuncunun defansı tam uzak olacak şekilde. <clears throat> Ondan sonra aldık ve bir yarım metre oyuncuyla mesafemiz var müdafayla ve birinci kural en başta olduğu gibi bütün fake'lerde inandırıcı olacağız ve sert yapacağız fake'i, yani inandırıcı ve sert olacak. Süpürme hareketi de yandan ya da üstten başlayıp sert bir şekilde aşağı doğru bir yay çizeceğiz. Ve tekrar soldansa eğer aynı zamanda sert bir şekilde topu yukarıdan aşağıya süpüreceğiz. Yani sweep yapacağız. Ondan sonra ikinci kural her zaman olduğu gibi sweep yaptıktan sonra sert bir şekilde ve inandırıcı bir şekilde pivot ayağımız sabit, diğer ayağımız hangi yöne gidiyorsak oyuncunun çaprazına yanına atıp oyuncuyu yanımızda ya da arkamızda bırakıp dribling'e devam edeceğiz. Kural böyle. Tekrar göstereyim. Durdum. Sweep süpürme hareketini yaptım ve devam ettim. Yapacağımız bu. İki büyük kural. Önemli kural. Bir, sweep sert ve inandırıcı olacak. İkincisi, hareketli ayağımızı oyuncunun, müdafaanın yanına ya da arkasına, önüne doğru atabilirsek, arkasına atabilirsek çok açmadan ayağımızı bunu geçmiş oluruz. Sonra da 3 tane dakikada bunları ben size teker teker göstereceğim. Yani antrenman nasıl yapılır? Sağdan başlayıp sola doğru, tekrar soldan başlayıp sağa doğru nasıl gidilir onu yapacağım. Burada bir tane yapayım. Sweep yaptım ve dribbling yapıyorum.
Sweep yaptım ve dribling yapıyorum. Şimdi bunu 3 kadar size göstereceğim. Evet, biraz evvel <laughs> nasıl sweep yapılır, etkileyici, bunu gösterdim. Tabii bu sade sweep hareketini yaptıktan sonra dribbling yapmak değil, sweep'ten sonra tabii şut da atabilirsiniz. Bir adım attınız, stop yaptınız, şut atabilirsiniz. İsterseniz gene sweep yaptınız, dribbling yaptınız, hop step back yapıp onu da yapabilirsiniz. Yani amaç size kalmış. Bunu şimdi tabii kablosuz mikrofonla göstermek daha da iyi. O yüzden dediğim gibi hem penetre yapabilirsiniz, dribbling yapabilirsiniz. Hareketten sonra jump shot yapabilirsiniz, stop shot yapabilirsiniz. Ya da tekrar devam edip step back yapabilirsiniz. Size kalmış. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Sonuna kadar mutlaka izleyin videoyu. Nasıl etkileyici sweep süpürme hareketi yapılır, size bunu gösterdim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum her videonun altına. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.